Merhaba dostlar. Bugün Kocaeli Gebze'deyiz. Güzel bir mekan bulduk yeşilliklerin arasında. Işığı da açıyı da kaybetmeden güzel bir sohbeti sizlerle paylaşalım istedik. Ve öyle muazzam, öyle büyük bir duayı inşallah sizlerle paylaşacağım ki faziletlerine şok olacaksınız. Kalbe ferahlık veren, kalbe rahatlık veren, sekine ve mutluluğun çoğalmasına vesile olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde ifade ettiği bir sureyi, Kur'an'ın 114 incisinden bir tanesini, İnşirah suresini paylaşacağız inşallah. Sizlerden ricam değerli kardeşler, sohbetimize geçmeden önce inşallah videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli kardeşlerim, İnşirah suresi o kadar güzel, o kadar büyük, o kadar muazzam manaları ve faziletleri içeriyor ki ben her okuduğumda kendimi Subhanallah demekten alıkoyamıyorum. İnşirah zaten kelime manası itibarıyla rahatlamak, ferahlamak demek. Allah Teala inşirah versin derler. İçim daralıyor, ruhum daralıyor diyen insanlara. İşte tam böyle kardeşlerimize ben de İnşirah suresinin faziletlerinden bahsetmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'in 30. cüzünde namaz surelerine yakın sureler arasında yer alıyor İnşirah suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enkada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Çok çok güzel bir suredir bu. Faziletler arasında diyor ki içi daralan, manevi sıkıntı ve bunalımlar yaşayan, buhranlar yaşayan insanlar bu İnşirah suresini okurlarsa Allah'ın izniyle kalbi ferahlar. Manevi bir ferahlık gelir diye ifade ediliyor İnşirah suresi ile alakalı. Kalp çarpıntısı, kalp sıkıntısı ya da fiziki olarak, maddi olarak bir kalp hastalığı olan bir insan İnşirah suresini okumaya devam ederse biiznillahi teala o hastalıktan Allah'ın izniyle şifa bulur. Şimdi tabi mevzu bahis hastalık olunca hocam ben yattığım yerden sadece duayı okuyarak iyileşeyim, bu olmaz. Neden? Hocamız derdi ki bizim, önce çalışmak, sonra dua dinin esası, kabul olur ancak çalışanın duası. Anladınız mı? Şimdi buradan hareketle evet duamızı okuyacağız ama bir yandan maddi sebepleri de kardeşlerim ne yapacağız? Yerine getireceğiz. Doktor, tedavi, ilaç, tıp, bunlar çok önemli. Benim burada size hastalıkla anlattıklarım bir sağlık paylaşımı değildir. Bir hastalıkla alakalı tedavi amaçlı bir paylaşım değildir. Ama O belki sürecin daha hızlı atlatılması adına efendim ilaçlarımızı alırken, kontrollerimizi ve tedavilerimizi olurken bir yandan da bu dualarla meşgul olmak bizim için inşallah avantaj olacaktır değerli kardeşlerim. Bir. İkincisi bu İnşirah suresi ile alakalı kardeşler, İnşirah suresi ile alakalı buyruluyor ki bu İnşirah suresini okumaya devam edenin Allah Celle Celaluhu rızkını artırır, bereketini çoğaltır. Bu kadar güzel bir sure. 7 gün İnşirah suresini adetsiz, sayısız bir şekilde, yani 3 tane, 5 tane, 6 tane, 9 tane, 10 tane, kaç tane okuyabilir? 100 tane okumaya devam etse bir insan, 7 gün devam eden insana diyor ki hocam Allah'ın izniyle manevi sıkıntı, dert, keder kalmaz. Hani diyorsun ya Hüseyin hocam benim içim bunalıyor ya. Ne oluyor? Ya ben bir yere sığamıyorum ya. Çok rahatsızım. Allah Allah. Ya ne kimseyi görmek istiyorum, ne biriyle konuşmak istiyorum. Perdeleri kapatıp böyle karanlıkların içinde oturmak istiyorum. Hüseyin hocam diyor, ben hiçbir iş yapasım gelmiyor. Sürekli bir ağırlık, sürekli bir yorgunluk, sürekli bir depresyon hali. Hiç ne işe gidesim geliyor, ne çalışasım geliyor, ne çocuklarla ilgilenesim geliyor, ne arkadaşlarla buluşasım geliyor. Hep yalnız takılayım. Böyle yalnızlıktan da sıkılıyorum bir ara ama zaman zaman. Fakat yani insanların içine karışmaya da içimden gelmiyor diyor yani. Bundan da sıkılıyorum. Bir bunalım söz konusu. Burada evvela ehil bir terapist, bir psikolog mutlaka görmelisiniz. Mutlaka mutlaka görmelisiniz. O ayrı. Ben işin dua boyutuyla alakalı paylaşımları söylüyorum. Bakın bu kardeşlerim de inşallah sabah akşam 21 tane, sabah akşam 21 tane İnşirah suresi okumaya devam edin. Biiznillahü Teala güzelliği göreceksiniz. Selefi salihin dediğimiz eski Allah dostlarından, eski Evliyaullah'tan, salih kullardan, alimlerden birisinin bir rivayeti var. Bunu da okuyayım inşallah. Ondan sonra İnşirah suresinin okunuşuna geçelim. Biraz onlara bakalım. Diyor ki hocam, bir kimse İnşirah suresini Arapçasını bir kağıda diyor yazsa, İnşirah suresinin Arapçasını bir kağıda yazsa, bunu da bir zemzem suyun içine koysa, yazıları kaybolana kadar beklese, ondan sonra da o suyu içse, bakın böbrek taşı, böbrek kumu gibi rahatsızlıkları varsa Allah'ın izniyle diyor bu hastalıklardan, bu dertlerden kurtulur, şifa bulur biiznillahü teala. İşte böyle büyük, böyle muazzam bir duayı, İnşirah suresini bugün sizlerle paylaştım kardeşlerim. Sohbetimizi faydalı bulduysanız inşallah İnşirah suresinin okunuşuna geçmeden önce sizlerden ricam, Şöyle 3-5 saniye bekleyelim. Hemen bir videomuzu beğenelim. Kanalımıza abone olmadıysak abone olalım. Bir sonraki sohbet ve dualardan haberdar olmak için ne yapıyoruz? Bildirimleri açıyoruz. İnşallah her video paylaştığımızda size bildirimler gelsin değerli kardeşlerim. Ve en önemlisi de yorumlarınız. Yorumlarınızı da yazmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okuyorum ekip arkadaşlarımla beraber. Ondan sonra dua isteyen kardeşlerimize Allah için dua ediyoruz. Bizim dualarımız kırık dökük ama birimizin duası belki inşallah kabul olur ümidiyle, düşüncesiyle birbirimize dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Hadi gelin şimdi İnşirah suresinin okunuşunu da hep beraber paylaşalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'nâ leke zikrek فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Sadakallahul azim. Efendim bir sonraki sohbetimizde, bir sonraki videomuzda yine buluşmak ümidiyle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı isimle hem TikTok'ta hem Instagram'da, YouTube'da, bütün platformlarda bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.